Merhaba kıymetli gençler. Bundan önceki dersimizde sıcaklığın tepkime hızına etkisini ve maddenin türünün tepkime hızına etkisini hep beraber işlemiştik. Bugünkü dersimizde ise temas yüzeyinin tepkime hızına nasıl bir etkisi olduğunu hep birlikte işlemeye çalışacağız. Katılar eğer şerit halinde, bilye halinde bu gibi şekillerdeyken tepkimeye sokulurlarsa tepkime yavaş olur. Eğer katı toz haline getirilerek tepkimeye sokulursa tepkime daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Şuraya bakalım. Sulu çözeltinin içerisine maddemizi şerit halinde atmışız. Sulu çözeltimiz bu maddenin sadece yüzey kısmında bulunan taneciklerle etkileşim gösterebilir. İç kısmında kalan taneciklerle etkileşim gösteremez. O yüzden de çarpışma sayısı az olur. Çarpışma sayısı az olduğu için şerit halinde ya da bilye halindeki katıyla olan reaksiyon yavaş gerçekleşir. İkinci durumda katı maddemiz toz haline getirilmiştir. Toz haline getirildiği için temas yüzeyi artırılmıştır. Temas yüzeyi arttığı için artık madde iç kısımda kalan taneciklerle bile çarpışabilmektedir. Dolayısıyla çarpışma sayısı artmıştır. Çarpışma sayısı arttığı için tepkimemiz hızlanmıştır. Örneğin şu iki reaksiyona bakalım. Birinci reaksiyonumuzda demir hidroklorik asitle reaksiyona sokulmuş, demir klorür ve H2 çıkarılmış. Fakat demirimiz şerit halinde kullanılmış. Yani temas yüzeyi sınırlı olarak kullanılmış. Dolayısıyla bu reaksiyon yavaş gerçekleşecektir. İkinci durumda ise demir toz haline getirilmiş. Yani temas yüzeyi artırılmış. Çarpışan tanecik sayısı artırılmış. Çarpışabilecek tanecik sayısı artırılmış. Dolayısıyla toz halindeyken gerçekleşen reaksiyon daha hızlı olacaktır kıymetli gençler. Bakalım temas yüzeyini artırmak yani toz haline getirmek tepkimemizde neleri değiştirmektedir? Bunu hemen görelim. Eğer bir tepkimede temas yüzeyi artarsa yani madde toz haline, katı madde toz haline getirilirse çarpışma sayısında bir artış olacaktır. Tepkimenin K hız sabitinde bir büyüme söz konusu olacaktır. Dolayısıyla tepkime hızlanacaktır. Birim zamanda oluşan ürün miktarı artacaktır. Yani ürün daha kısa sürede oluşacaktır anlamına geliyor bu. Fakat toplamda oluşan ürün miktarı değişmez. Çünkü tepkimenin biri yavaş yavaş aynı ürünü oluşturur. Diğeri ise hızlı bir şekilde aynı ürünü oluşturur. O yüzden de tepkimenin verimi ve toplamda oluşan ürün miktarı değişmez. Fakat birim zamanda hızlı olan tepkimede daha fazla ürün ne yapacaktır? Birim zaman içerisinde oluşacaktır kıymetli gençler. Şuradan hemen grafiğimizi değerlendirelim. Burada iki tane tepkime görmekteyiz. Tepkimelerin bir tanesi şurası 10. saniye olsun, burası 20. saniye olsun ve 5 mol H2 oluşsun. Biraz önce demirin hidroklorik asitle girdiği reaksiyondan 5 mol H2 gazının oluşması burada bakıyorum birinci reaksiyonumda 10 saniye içerisinde oluşmuş. İkinci reaksiyonda yine 5 mol H2 oluşmuş fakat 20 saniye içerisinde oluşmuş. Gördüğünüz gibi tepkime verimi değişmemiş. Bunda da 5 mol H2 oluşmuş, bunda da 5 mol H2 oluşmuş. Fakat birinci reaksiyonumuzda 5 mol H2O hızlı bir şekilde kısa sürede oluşurken ikinci reaksiyonumuzda yavaş yavaş ve uzun bir sürede ne yapmıştır? Oluşmuştur. O zaman birinci reaksiyonumuz daha hızlı gerçekleşmiştir. Çünkü daha kısa sürede ne yapmış? Ürüne ulaşmış.
Birinci reaksiyonumuz hızlı gerçekleştiğine göre birinci reaksiyonundaki demirimiz toz halinde kullanılmıştır. İkinci reaksiyon yavaş gerçekleştiğine göre, daha uzun sürede gerçekleştiğine göre ikinci reaksiyondaki demirimiz şerit halinde ya da bilye halinde ne yapılmıştır? Kullanılmıştır kıymetli gençler. Tekrar ediyoruz, maddeyi toz haline getirmek reaksiyonu hızlandırır ve birim zamanda oluşan ürün miktarının artmasını sağlar. Fakat toplamda oluşan ürün miktarını değiştirmez kıymetli gençler. Aşağıdaki tepkime çiftlerinden hangileri daha hızlıdır diye sormuş ve bizden değerlendirme yapmamızı istemiş. Hemen birinci reaksiyonuma bakıyorum. Magnezyum şerit halinde H2SO4 ile reaksiyona sokulmuş. Magnezyum sülfat ve H2 gazı çıkmış. Burada ise magnezyumumuz toz halinde H2SO4 ile reaksiyona sokulmuş. Magnezyum sülfat ve H2 gazı çıkmış. Birinci reaksiyonuma bakıyorum. Birinci reaksiyonumda maddem şerit halinde, ikinci reaksiyonumda maddem toz halinde. Toz halinde temas yüzeyi arttığı için çarpışma sayısı artar ve reaksiyon daha hızlı gerçekleşir. Dolayısıyla burada hızlı olan 2 numaralı reaksiyondur kıymetli gençler. Şu ikisini karşılaştıracak olursam C2H6 oksijenle yanmış, C5H12 oksijenle yanmış. C5H12'de kopması gereken molekül sayısı, kopması gereken bağ sayısı pardon, kopması gereken bağ sayısı daha fazladır. Kopması gereken bağ sayısı 5 tane karbon, 12 tane de hidrojendir. Dolayısıyla çok fazla bağ kopacağı için ve çok fazla bağ yeniden dizayn edileceği için bu yavaş gerçekleşir. Bunda kopacak ve oluşacak bağlar daha az olduğu için daha hızlı gerçekleşir. Dolayısıyla burada hızlı olan 3 numaradır kıymetli gençler bu iki reaksiyondan. 3 mü 4 mü? 3 numara daha hızlıdır. Bağ sayısı daha az olduğu için. Bir sonraki reaksiyonumuza bakalım. Burada da demir katısı oksijenle reaksiyona girerek demir oksit oluşturmuş. Bakır katısı oksijenle reaksiyona girerek bakır oksiti oluşturmuş. Bu reaksiyonlardan hangisi daha hızlı gerçekleşir diye bakıyorum. Demir aktif bir metaldir. Bakır ise yarı soy, yarı pasif olan bir metaldir. Demir aktif olduğu için aktif metaller daha hızlı bir şekilde reaksiyon verirler. Dolayısıyla burada 5 numaralı reaksiyon daha hızlı olacaktır. Bu ikisi arasında da 5 numaranın daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla 2 numaralı reaksiyon yani toz halinde gerçekleşen reaksiyon, 3 numaralı reaksiyon yani bağ sayısının az olduğu reaksiyon, ayrıyeten aktif olan metalin girdiği reaksiyon burada hızlı olan reaksiyonlardır. Yani 2, 3 ve 5 numaralı reaksiyonlarımız hızlı, diğerleri ise yavaş gerçekleşen reaksiyonlardır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın kıymetli gençler.